Arkadaşlar, bugün attığım en üzücü video arkadaşlar. Bir daha bilgisayarımızdan ya bu kaliteli bilgisayardan 10.050 abarttım galiba, bilmiyorum ki fiyatını. Arkadaşlar bakın burada ne var? Bakın burada bir çarpı var değil mi? Bu ne demek arkadaşlar? Ses gelmiyor demek bilgisayardan. Mesela buradan ben durun. Mesela Mert Gültaş açıyorum. Bakın. Bakın sesleri iyice bakın. Bakın alalım. Bu abimin bu arada size. Bakın bakın. Bakın burada sesi açık. Burada da açık. Ama işte burası. Burası sıkıntı. Bakın açıyorum. Açtım. Alt yazılı işlemem lazım işte. Nasıl arkadaşlar şeyi yapmış izler. <laughs> Oğlum bütün kanalları gösterdim maşallah yani ya. Her neyse arkadaşlar, nasıl bir sorun var onu da göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ben buraya tıklamıştım arkadaşlar. Normalde arkadaşlar burada bir tane ses şeyi var. Ay, minik kuşum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? İçerideydik. Arkadaşlar buradan bir bunlar normalde böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Öyle çizgi falan vardı arkadaşlar. Ama bak o şey yok. Tamam arkadaşlar. <laughs> Bir şey oldu da. Bakın arkadaşlar bak. Abi anne ya. <laughs> Boş ver. Anne bakın. Bak burada normalde böyle ses şeyi vardı ama birazcık ayarladıktan sonra bu ses şeyi kayboldu. Evet. Bu ses şeyi kayboldu gerçekten bu arada. Ondan sonra arkadaşlar ben buraya tıkladım. Girip az önce. Bakın buraya tıkladım, böyle bir şey açtı. Zaten ben bu ekranla yapmıştım arkadaşlar. Bekleyin bakalım. Sizinle birlikte yapacağız bunu bu arada. 2 dakika oldu lan video. Dur max kaç dakikaydı lan? 7 dakikaydı herhalde. Nasıl yapacağım? Oğlum video 150 saat çıkıyor. <laughs> Hadi be. Hadi kardeş. Aa, bunu yükleyeceği yok zaten. Ben 10 saat bekliyorum bunun için. Evet. Bilgisayar. Bay bay. Gitti vallahi. <laughs> Vallahi gitti, billahi gitti bu arada. Ne oldu? Ay, ne yapıyor bu? Keseceğiz. Ay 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 yerim ben seni. Ay kurban olurum ben sana. Ay kurban olurum ben sana. Ay ay kurban olurum ben size.
Evet arkadaşlar, bu arada burada BlueStacks açık, şu oyunu şey yaptım. Şu oyun Melon Sandbox oynuyorduk. Bu arada arkadaşlar, Melon Sandbox oynayanlar yani Melon Playground oynayanlar varsa arkadaşlar ona bir taktik vereyim. Modu yoksa, mod yüklemeyi bilmiyorsam. Arkadaşlar, Mods for Melon uygulamasını indirin. Bir gün iki gün çalışmayabilir ama biraz geçtim gerçekten çalışıyor yani bakın. Hatta girip göstereyim. Hatta siz videolarıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bayağı yani Titan Upgrade, Titan Cameraman, Upgrade, Titan Speakerman, başka her şeyi alabiliyorsunuz yani. Bir de şu tarayıcıyı da önerelim. Şu güzel yani. Bakın biz indirdik bunu ama. Nereye gösteriyorum Allah aşkına ya. Bilgisayarım da böyle. Lüks daha değil mi? Maalesef 150 bin milyar TL'lik bilgisayarda gitti yani. Ben niye sustum? Abi daha ne yapabilirdim zaten yani. Gerçekten yani. Burada Minecraft'ta Dungeons'da oynayın. Dungeons mu? Dungeons diyeceğim lan ben ona. Dungeons ne oğlum? Dungeons'da oynayın arkadaşlar. Bayağı öneririm yani. Ama ben oynamayı bıraktım. Bu arada arkadaşlar, bu uygulamayı nasıl indirdim söylüyorsanız arkadaşlar, normal değil mi bunlar? Arkadaşlar, BlueStacks sayesinde indirdim. Arkadaşlar BlueStacks'i nasıl indireceksiniz? Hata veriyorsa arkadaşlar, bak bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, eğer hata veriyorsa Hyper-V'yi kapatın. Evet, Hyper-V'yi kapatın arkadaşlar. Hyper-V'yi kapatıp oynayabilirsiniz. Gerçekten oynuyor bu arada. Normalde arkadaşlar oynamıyor. Windows, uyumsuz Windows ayarları falan diyor arkadaşlar. Bunu biz yaşıyorduk. Ama ondan sonra bir Hyper-V'yi kapattık ve gitti yani sorun. Artık oynayabiliyorum yani. Burada bu kadar oyunum var. <laughs> Ne yani? Az değil mi? <laughs> Allah bak bilgisayarı acıyorum bu arada. Ne oluyor oğlum? Fan çalışmıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Oğlum kirli zaten. Kire bakar mısın? Kire taşı.